Çok ihtiyacımız olan bir haber geldi. Suzuki dil kursunu tamamlamış. Keşke kalecilik kursu falan da olsa da kaleci kursunu da tamamlasa kral. otuz iki maçta altmış yedi gol yedi reis. Dil kursunu tamamlamış. Allah razı olsun, artık Türkçe anlayabilecek. Takımda vedalar çok erken başladı. Zinedine'de de takımlar kanca attı ve Zinedine'i dört milyon gibi çok ucuz bir paraya Tottenham'la anlaştı. Mecburen bu teklifi kabul ediyoruz. Çünkü oyuncunun altı buçuk milyon euroya serbest kalma maddesi var. Eğer ki ben takımları birazcık daha Zinedine için reddedersem kızıp serbest kalma bedelini ödeyip de alıyorlar. Şimdi burada izlediğim strateji şu. Liverpool ve Paris Saint-Germain tekliflerini doğrudan reddettim. Oyuncuyu Tottenham'a gitmeyi zorluyorum. Neden? Çünkü Liverpool'la Paris gibi takımlar büyük oyuncular ellerinde oldu mu bunları satmazlar. Yarışmacı takımlardır ve bunlarla şampiyonluğa oynarlar. Ama Tottenham gibi, Porto gibi, Benfica gibi, Monaco gibi kalburüstü takımlar ellerindeki oyuncuları yüz milyon, yüz elli milyon euro gibi paralara büyük takımlara, yani Paris, Liverpool, Manchester City, Madrid, Barcelona gibi takımlara satarlar. Biz de altı buçuk milyon euro serbest kalma maddesi ödenip alınacağına Zinedine'in oyuncuyu dört milyona sattık. yüzde elli de sonraki satıştan kar payı koyduk. Bu şekilde gelecekte olası bir yüksek bedelli transferden pay alacağız. yedinci sezonun açılış karşılaşmasını Rizespor'la kendi evimizde oynayacağız. Bu arada takım transferlerine transfer dönemi bittiğinde birlikte göz atacağız. Çünkü sezon öncesi şu anda transfer dönemi çok yoğun geçiyor. Bütün genç oyuncularımıza teklif var. İstediğimiz oyuncuları satın alamıyoruz. Ortalık birazcık karışık. Kariyeri beğeniyorsan videoyu beğenip yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmazsan sevinirim. Çok teşekkürler. Ligin açılış karşılaşmasında Rizespor'la bir bir berabere kalırken golümüzü Tonyo Tekliç attı. Tekliç sezona çok güzel başladı. Rize maçında gol attı. Kendisi zaten takımın hem ağabeyi hem kaptanı, takımın kalbi, damarı, her şeyi. Süper Lig'e puanla başlamak da güzel. Gönül isterdi ki Rize'yi yenelim, üç puanla başlayalım. Ancak bu da güzel bir sonuç bizim için. Şöyle bir izleme var. Suzuki'ye Chelsea, Liverpool, Milan, Juventus. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Yani bu kaleci otuz iki maçta altmış yedi gol yedi. Bayağı da kötüydü geçen sezon. Gol yemediği maç sayısı sadece beş ligde. Yani bu adam Suzuki'nin son modeli falan değilse, araç olan tabii ki, İzlenip takip edilecek, alınacak bir yanı yok gibi duruyor. Ben şu an bu adamdan zarar etmeden çıkmaya çalışıyorum. iki nokta iki milyon euroya almışım. iki nokta iki milyon, iki milyon verene paketleyip gönderirim. Yerine gelecek kaleciyi bile aldım. Murat Aydemir'i transfer ettim. Transferleri zaten göstereceğim transfer dönemi bitince. Gözlemci çok ısrarla öneriyordu. dört nokta dört milyon harcadım. Parada birazcık şu sıralar bol olduğu için hani çaktırmayın. Para da fena değil şu sıralar. Harcıyoruz. Bir de yerli kaleci diye de o kadar para verdim. Yerli kaleci olursa daha iyi olur bizim için. Rotasyonda yabancı oyuncular kullanmak istiyorum hücumda. Bir kötü haber de Ahmet Jasem'den geldi. Jasem'i de Ipswich Town serbest kalma bedelini ödeyerek aldı. altı buçuk milyon euro serbest kalma bedeli vardı. Oyuncu takımımızın yıldızıydı adeta. bir nokta yedi milyon euro geçen sezon gelmişti. Ligde otuz dört maçta yirmi altı gol kaydetti. Kupada da bir gol atarak toplam yirmi yedi golü vardı. altı buçuk milyon euro serbest kalma bedeli vardı. Ipswich Town bunu ödedi ve oyuncuyu transfer etti.
Iraklımız gitti. Antalyaspor'a deplasmanda üç sıfır kaybettik. Antalya'nın ardından Fenerbahçe evimizde dört iki kaybediyoruz. Kötü giden haftalara Ankaragücü galibiyetiyle son verdik. Ardından Başakşehir'le iki iki berabere kalırken Kasımpaşa'yı da deplasmanda beş iki yendik. altıncı haftanın sonunda takım sekiz puanla sekizinci sırada yer alıyor. Şu anda yedinci sezondayız ve sanırım en iyi sezon başlangıcımızı yaptık. altıncı haftanın sonunda takımın en golcü oyuncusu Joe Gelhardt oldu. En yüksek ortalamada Gelhardt'ın, asist kralı ise Efe Arı. Joe Gelhardt iki sene önce bizdeydi. otuz iki maçta on yedi gollük bir performans sergiledikten sonra ertesi sezon onu Shakhtar'a kiraladık. Shakhtar da fena olmayan bir sezon geçirdi. Ardından bu sezon bir forvet oyuncusu da bulamadığımızdan dolayı Gelhardt'la devam etme kararı aldık ve bu karar gerçekten çok hayırlı olmuş. Eleman bu sezon çok başka oynuyor. Gelhardt bu sezon çok büyük oynuyor. altı maçta altı golü var. dört kere ilk on birde başlayıp iki kere de sonradan girmiş oyuna. Bir diğer flash forvet adayımız da Girard. Girard'ı yirmi yedi yirmi sekiz sezonunda almıştık ama bir türlü oynatmak nasip olmamıştı. Oyuncuyu sürekli kiraladık. Esenler Ero, Hatay'a. Bu sezon takımımızda forma şansı bulan Girard da altı maçta iki gol iki asist oynuyor. yedi otuz üç ortalaması var. Belçikalı oyuncuyu da San Felix'ten aldım arkadaşlar. Ruben de buradan gelmişti. Atalanta'ya transfer olan. San Felix değişik bir takım. Sürekli regen çıkıyor buradan. Tabii ki de Tonio Teklic. O da felaket bir sezon. Dördüncü sezonu tam bir istikrar abidesi. altı maçta üç gol iki asistle çok iyi bir başlangıç yaptı sezona. Önümüzdeki Ekim ayında dört tane önemli maça çıkıyoruz. Göztepe, Konya, Samsun, Sivas. Ekim ayının ilk karşılaşmasında Göztepe ile bir bir berabere kaldık. Ardından Konyaspor'la da berabere kalıyoruz. Samsunspor'a iki sıfır kaybederken Sivas'ta da bol gollü karşılaşmada üç üç berabere kaldık. Ekim ayı birazcık kötü geçti. dört maçın sonucunda sadece üç puan aldık. onuncu haftanın sonunda oluşan puan durumu da bu şekilde. Takımımız on bir puanla on ikinci sırada yer alıyor. Birazcık düşüş var. Önümüzdeki fikstürde de Trabzonspor ve Alanya ile oynayacağız Kasım ayında. Bir, bir tane de Türkiye Kupası maçımız var ama daha kurallar çekilmedi. Transfer dönemi de sona ermişken şöyle transferleri sizlere göstereyim. Öncelikle takımdan gidenlere bakalım. Roberto Moreno'yu maalesef kaybettik. Sol bekti. Özellikleri de çok güzel gelişmişti. Oyuncuyu on bir milyon euroya Celta Vigo'ya kaybettik. Çok daha fazla ederdi değeri ama serbest kalmasını ödediler. on yedi yüz elliye Eder Luiz'i Galatasaray'a kaptırdık. Serbest kalmasını ödemediler ama Eder Luiz gitmeyi çok istiyordu takımdan. Mecburen gönderdik. Ahmet Jasem'i Ipswich Town'a kaptırdık altı milyon euroya. Serbest kalma maddesini ödediler. Bu bizim için müthiş bir facia transfer oldu. Zinedine de aynı şekilde Liverpool'a gitti. Serbest kalma bedelini ödediler. beş milyon euroya falan kaybettik bunu da. Ve Ahmet Jassam'a bakalım. Ahmet müthiş bir gelişim gösteriyordu. Biz de çok iyi bir sezon geçirdi. Zaten transfer olunca piyasa değeri de elli yedi milyon euro yükselmiş. otuz dört maçta yirmi altı gol kaydetmişti ama çok gitmek istiyordu bizden zaten. Bu sezonda pek oynayası yoktu. üç maçta da hiç gol atamadı. O arada serbest kalma maddesini ödeyince Ipswich'ten altı buçuk milyon euroya gitti. Aynı tarife Zinedine'e uygulandı. Zinedine de yedi gol sekiz asistle oynuyordu bizde.
Bunu da bu şekilde beş nokta yetmiş beş serbest kalma maddesini ödedi Liverpool ve aldı. Bunun da piyasa değeri hemen altmış beş doksan altı milyon euroya kadar çıktı. Çok büyük iki oyuncuyu resmen bedavaya kaybetti. Bu arada Moreno'yu da iyi satmışız gibi gözüküyor yani on bir yirmi beşe ama biz bu oyuncuyu zaten yedi buçuk milyona Valladolid'den aldık. Bunun da serbest kalma maddesi vardı on bir yirmi beş. Şu serbest kalmalarla çok başım belada, bir kaldıramıyorum bunları. Oyuncular kabul etmiyor. Yani Moreno çok iyi bir gelişim gösteriyor. Bence çok daha büyük transfer yapabilir gibi. Onun haricinde gidenlerde çok da kayda değer isimler yok. Şöyle gelenlere bir bakalım. Galatasaray'dan on yirmi beşe Berkan Bayar aldık. Takımda yerli oyuncu eksikliği vardı. Berkan Bayar'ın zihinsel özellikleri de güzel. Potansiyeli yüksek bir yerli oyuncu diye bu kadar para bayıldık ama ilk dokuz haftanın sonuna bakıldığında sağlam bir kazık yemişiz gibi duruyor. altı elli dokuzda oynuyor. Zinedine'in bölgesinde oynuyor. Özellikleri şu anda yükselişte. Bu birazcık içimizi rahatlatan şey oldu. dokuz milyon euroya Sika'yı aldık. Sika'nın da özellikleri artışta şu anda. Birazcık stoper oynamak için boyu kısa. Zaten kendisini sağ bek diye aldım. Ama top kapma ve markajı iyi. Yani boyu uzun olsa stoperde çalıştırılabilirdi. beş milyona bir tane Japon getirdik. Sirai diye. Umarız ki Suzuki gibi çıkmaz. Suzuki geleni geçeni alıyordu kalede. Bu da defansa yani. İkisi de kötüyse hapı yuttuk. Biri defans, biri kaleci. Artık neler olur tahmin edemiyoruz. Murat Aydemir'i aldık. Aynı şekilde kaleci. Suzuki gittikten sonra kaleyi bir süre Murat'a bırakacağız. Murat umarım gelişir. Potansiyeli çok yüksek gözüküyordu. Yerli oyuncular çok para ediyor maalesef. Çok pahalılar. Çünkü on bir tane yabancı oyuncuya kayıt yaptırabildiğimiz için yerli oyuncular çok değerli. Bir diğer aldığımız stoper Aroldo Moreira. Çok aman aman durmuyor ama parası ucuz diye aldım. Onun haricinde burada da çok kayda değer bir transfer başka yok. Türkiye Kupası'nda T F F ikinci Lig takımlarından Çorum'la karşılaşıyoruz. Çorum dakika otuz altıda durumu iki sıfıra getiriyor. Çorum Uğur Türk'ün golüyle karşılaşmayı üç sıfıra getiriyor. seksen dörtte Tonyo'nun penaltısı bizi kurtarmaya yetmiyor. Evet, Çorum bize gerçekten soğuk bir duş aldırdı. T F F ikinci Lig takımı kendisi. T F F birinci Lig bile değil. Dikkatinizi çekiyorum. Rotasyon yaptık mı bu maçta? Evet, rotasyon yaptık ama öyle aman aman da kötü bir kadroyla da çıkmadık. Sonuçta T F F ikinci Lig takımı bunlar. Uğur Türk maçın kontrolünü eline aldı ve tam yedi dakikada üç sıfır öne geçtiler. Türkiye Kupası'ndan flash bir skorla elenip şok olduk. Çorum'a Türkiye Kupası'ndan elendikten sonra Trabzonspor'a ligde üç sıfır kaybettik. Ardından Alanyaspor'u dört sıfırla geçip üç puan aldık. Bu sonuçların ardından on dört puanla ligde onuncu sıradayız. Orta sıralara demir atmış durumdayız. Ligde zor bir Aralık ayı bizi bekliyor. Kocaeli, Galatasaray, Beşiktaş, Adana Demir, Eyüp'le oynayacağız. İki tane büyük maçımız var burada, Galatasaray ve Beşiktaş. Bunların üstüne bir de ligin güçlü ekiplerinden Eyüpspor'la karşılaşacağız. Aralık ayının ilk maçında Kocaelispor'u üç bir gibi net bir skorla geçerken Galatasaray karşısında pek bir varlık gösteremedik. Karşılaşmayı üç iki kaybettik. Ardından Vodafone Park'ta Beşiktaş'ta oynadığımız mücadeleyi de iki bir kaybederken evimize geldiğimizde Adana Demirspor'u Gritarts'ın golüyle bir sıfır geçtik. Ligin ilk yarısının son maçında Eyüpspor'da üç bir gibi net bir skorla geçiyoruz. Ligin ilk yarısı da bittiğinde takımımız on yedinci haftanın sonunda yirmi üç puanla onuncu sırada yer alıyor. Ligde gol kralı Galatasaray'dan Enes Ünalken ikinci de Galatasaray'dan Matkovic. Bu arada Galatasaray'la Trabzonspor arasında güzel bir yarış var. Averaj farkıyla Galatasaray şu anda lider. Ligin ilk yarısı bittiğinde takımdaki en golcü oyuncu Joe Gelhardt'ken en çok asist yapan da Efe Arı. En yüksek ortalamada Gelhardt'a ait. Gelhardt gerçekten çok müthiş bir sezon geçiriyor. Bu sezon gerçekten çok büyük oynuyor. on altı maç dokuz golle şu anda yedi otuz yedi ile devam ediyor. Taktiğimizde de bir değişiklik yok. Halen da dört dört iki ile geçiyoruz. dört dört ikiye geçtiğimizden beri Süper Lig'de artık küme düşme mücadelesi veren bir takım olmaktan kurtulduk. Net bir şekilde orta sıralardaki yerimizi garantiledik ve hep birazcık daha bir kademe daha yukarıya çıkıyoruz. Hatta ve hatta bu sezon işlerde birazcık daha böyle şans yanımızda olursa Avrupa kupalarına da gideriz diye tahmin ediyorum. Şu ilk altıya girebiliriz gibi. Ama tabii birazcık futbol şansının yanımızda olması gerekiyor. Çok kötü bir olay daha başımıza geldi. İsmail Gnaore'nin serbest kalma bedelini ödeyerek Manchester United oyuncuyu devre arasında altı buçuk milyon euroya kadrosuna kattı. Bir tane daha çok büyük bir yıldız adayını bedava fiyata ve sonraki satıştan da pay koyamadan kaptırdık. Ligin ikinci yarısına çıktığımız ilk maçta Antalyaspor'u Joe Gelhardt'ın dört gol atıp yıldızlaştığı karşılaşmada sekiz iki mağlup etmeyi başardık. Hemen ardından Rize deplasmanında da Joe Gelhardt yıldızlaşıyor. kırk, elli iki ve seksen sekizde attığı gollerle mücadeleyi dört bir kazanıyoruz. Bir hat-trick de burada geliyor. Bu güzel maçların ardından Fenerbahçe'ye deplasmanda iki sıfır kaybediyoruz. Ardından hiçbir şey olmamış gibi Ankaragücü karşısında gollerimize devam ediyoruz. Ankaragücü'nü altı bir kazandığımız maçta yeni transferimiz Ricardo Moreno da iki gol atıyor. Adeta siz misiniz Ankara'ya altı atan dercesine Başakşehir'de bizi altı bir ile geçmeyi başarıyor. Tonio Tekliç toplamda dört hafta sakatlandı. Bizi birazcık zor haftalar bekliyor. Bakalım Tekliç'in yokluğunda takım nasıl performans gösterecek. İşleri iyi giderken bu sakatlık çok kötü oldu. Tekliç olmadan çıktığımız Kasımpaşa karşısında üç bir kaybettik. Klavier'in şu dönüşüne bakın ya. Efsane bir dönüş ve gol. Ardından Göztepe karşısında Gelhardt'ta golü bulsak da karşılaşmayı üç bir kaybettik. Bol gollü geçen Konyaspor karşısında beş dört kazandık. Sonradan oyuna giren oyuncular çok iyi katkı verdi. Hemen peşine Tristan Gerhardt, Dani Palermo ve Joe Gelhardt'ın öne çıktığı maçta Samsun dört iki yendi. Tekliç'in olmadığı ilk iki maçı üç bir üç bir kaybederken daha sonraki iki maçı da kazanarak bu dört haftadan altı puan eve götürdük. Tekliç geri döndü. Sıradaki maçlarda kadroda olacak. O yokken gerçekten üretkenlik konusunda çok büyük sıkıntı çekiyoruz. Diyeceksin ki çok gol atmışsın, hani üretkenlik var. Ama Konya maçında rakip on kişi oldu uzun bir süre. on kişi oynamasına rağmen zar zor oyuna sonradan girenlerin verdiği katkılarla maçı kazandık. Tekliç'in dönüşüyle birlikte Sivasspor'u iki bir mağlup etmeyi başarırken Trabzonspor deplasmanında Ahmet Kutucu'nun hat-trick ile dört sıfır kaybediyor. Ardından Alanyaspor'a bir sıfır yenilirken evimizde Kocaelispor'u üç iki mağlup etmeyi başarıyoruz ve bir büyük maç geleneğidir ki Galatasaray'a iki bir kaybediyoruz. otuz birinci haftanın sonuna geldiğinde ligde yedinci sıradayız. Konumuz fena değil ancak şöyle bir kötü durum var. üç maç kaldı. Rizespor'la aramızdaki puan farkı altı. Yani bu da demek oluyor ki bu sezonda Avrupa Kupaları birazcık hayal olacak bizim için. Ama sezonu gerçekten çok iyi geçiyoruz. Özellikle Joe Gelhardt müthiş oynuyor. yirmi iki gole ulaşmış durumda. Hatta Gelhardt ve Tonio Tekliç taraftarın da çok beğenisini kazanmış iki oyuncu oldu. Sevilen kişiler arasında yerleştiler. yedinci sezona geldiğimizde oyuncularımız sevilen tarafta yer alıyorlar. Son üç maçımız Beşiktaş, Adana Demir, Eyüp karşılaşmaları olacak. Bunlar da zaten pek kolay maçlar değil.
Beşiktaş'ı sürpriz şekilde üç bir mağlup ediyoruz. Ardından lig beşincisi Adana'yı da dört bir yenerken otuz dördüncü haftada Eyüpspor'u dört sıfır mağlup ediyoruz. Bir yandan biz Beşiktaş Adana Demir Eyüpspor'u yenip üçte üç yaparken diğer yandan da bir mucize gerçekleşti. Rizespor iki maçını kaybetti ve averaj ile Rizespor'un önünde UEFA Konferans Ligi'ne katılma hakkı kazandık. Evet, gelecek sezon takımı UEFA Konferans Ligi'nde görmek çok heyecan verici olacak. Joe Gelhardt yirmi dört golle hem takımın hem de Süper Lig'in gol kralı olmayı başardı. En yüksek ortalamayı da sahip olan oyuncu Joe Gelhardt. En çok asist yapanlarımız Tristan Gritarts'la Luis Sico olurken en fazla maçın adamı ödülünü de altı maçta Joe Gelhardt almayı başardı. Gelhardt gerçekten bu sezon çok büyük oynadı. yirmi dört gol, dört asist, yedi kırk bir ortalama. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Tonio Tekliç müthiş başladığı sezonda yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonda bir duraklama yaşadı. on dört gol, altı asiste kaldı. Sakatlığı aslında çok uzun sürmedi. Sadece dört maç sakat geçirdi ancak sakatlıktan sonra hiç o eski performansını yansıtamadı. Oyuncu hatta bir iki hafta daha sakatlandı şu anda son maçın ardından ama tabii önemli değil. Sezonun başlamasına daha üç ay var. Şampiyonlar Ligi finalinde de çok enteresan bir durum var. Tottenham'la Valencia oynayacak. Bakalım kim kazanacak Şampiyonlar Ligi'ni. Süper Lig'de de şampiyonumuz seksen beş puanla Trabzonspor olurken Antalyaspor, Alanyaspor ve Eyüpspor da ligden düştüler. Evet, gol kralı da Joe Gelhardt görüyorsunuz yirmi dört golle. Matkovic, Enes Ünal ve Ruter'in önünde bitirmiş. Asist kralı da on dokuz asistle Yusuf Yazıcı olurken Mustafa Genç de aynı Trabzonspor'dan on iki asist yapmış. Felaket oranlar bunlar. Şampiyonlar Ligi finalinde Tottenham Valencia'yı iki sıfır yenerek kazandı. Tottenham'ın gollerini Arda Güler ve Luis Alberto attı. Evet, yanlış duymadınız. Tottenham'ın gollerini ilk golünü hatta Arda Güler kaydetti. Tottenham zaten çok enteresan transferler yapmıştı. Arda Güler de bunlardan biri. Bu arada Arda Güler'in değeri şu an burada yazmıyor ama yazdığında üç yüz milyon euro kadar yazıyordu. yedinci sezon sonuna geldiğinde Arda Güler'in profili bu şekilde. Müthiş bir gelişim kaydetmiş. Tottenham'da da yirmi beş yirmi altı sezonda kiralık oynadıktan sonra Tottenham otuz dokuz buçuk milyon euroya bonservisini almış yirmi altı yirmi yedide. Ve ondan sonra Premier Lig'de çok aktif bir oyuncu olarak hayatına devam etmiş. Milli oyunculara bakacak olursak Kenan Yıldız da yedinci sezon sonuna gelindiğinde Juventus'un değişmez isimleri arasında. Profilde şu şekilde gayet güzel gelişmiş bu da. Videonun sonuna geldik. Ben ufak bir F M eleştirisi yapmak istiyorum. Mesela ben genç oyuncular buluyorum. Güzel regenler buluyorum. Bu adamlar birazcık iyi oynuyor. Bütün dünya kulüpleri izliyor. Bak Murat'ı Arsenal izliyor mesela. Murat'ı Arsenal ne yapacak? Şu özelliklere bak. Oyuncuya teklif yapıyorlar. Oyuncu kabul et, ben kabul etmedikten sonra oyuncu küsüyor. Sürekli aynı şeyleri yaşıyor. Bak Şirai daha yeni geldi. Bir sezon oynadı oynamadı. Direkt Newcastle izliyor. Suzuki zaten dünya izliyor. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Tottenham. Yani geçen sezon otuz iki maçta altmış yedi gol yedi. Burada da otuz bir maçta elli sekiz gol yedi. Yani Sika'yı da aynı şekilde. Sağ bekimiz Arsenal, Liverpool, Tottenham. Yani bütün Premier Lig takımları, bütün oyuncularım istiyor. Daha önce bu takımlara kaptırdığım Zinedine gibi, Sepulveda gibi, Marvin Avila Junior gibi daha aklıma gelmeyen çok daha iyi oyuncular var. Bunlara hiç forma şansı verilmedi. Hala oynamıyor. yirmi üç yaş altında, yirmi yaş altında B takımlarda sürünüyor bu oyuncular şu anda. Ben de bunların yüzünden her sene yeni yeni oyuncular bulmak zorunda kalıyorum. Ama bu sezon elimde tutabildiğim kadar oyuncu tutacağım. Takım ve taktik çünkü yavaş yavaş oturmaya başladı ve gelecek sezon konferans liginde mücadele edeceğiz. Hem geniş kadro hem de yetenekli oyuncular lazım. sekizinci sezonun sonuna geldik. İlk defa altıncı sırada bitiriyoruz. En iyi pozisyonumuz bu. Bir sonraki sezon, bir sonraki sezon görüşmek üzere. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi de unutma.